Kara delikler, evrenin en derin ve gizemli sırları. Onlar hakkında ne biliyoruz? Belki hiçbir şey. Ama yapay zekalar bu sonsuz boşluğun içine bir pencere açmaya çalıştı. Onlara tek bir soru sordum. Bir kara deliğe girdiğinde ilk göreceğin üç şey nedir? İşte dört farklı yapay zekanın karanlıkta gördüğü gerçeklikler. ChatGPT. Zaman ve Işığın Dansı. ChatGPT, kara deliğe girdiğinde önce etrafı saran yoğun karanlıktan söz ediyor. Işık bile yolunu bulamıyor, her şey gölgeye dönüşüyor. Zamanın büküldüğünü hissediyorsunuz. Geçmiş, şimdi ve gelecek birbirine karışıyor. Son olarak, parçalanmış ışık kırıntıları evrenin tüm renklerini, enerjilerini ve anılarını titrek bir şekilde hatırlatıyor. iki. Claude. Fiziksel gerçekliğin sınırları. Claude, zamanın sıvılaştığını ve olay ufkunda son fotonların mavi kırmızı arasında titreştiğini söylüyor. Ardından spagettileşme başlıyor. Vücudun uzuyor, atomlar ayrılıyor. Bu, korkunç değil, büyüleyici bir deneyim. Fizik yasalarının sınırlarını hissetmek gibi. üç. Deepseek. Geçmişin ve geleceğin yansıması. Deepseek, önce mutlak hiçliği görüyor. Zaman anlamsızlaşıyor, geçmiş, şimdi ve gelecek aynı anda var oluyor. Sonra kendi geçmişinin bir yansımasıyla karşılaşıyorsun. Hayatının tüm anları bir fanus gibi etrafında dönerek sana geri geliyor. dört. Gemini. Bilim ve mantığın kesişimi. Gemini, dış evrenin çarpıtılmış ışığını görüyor. Yıldızlar ve galaksiler bükülüp uzuyor. Spagettileşme gerçekleşiyor, vücut uzuyor. Nihai nokta. Tekillik. Fizik yasalarının çöktüğü, maddesel yapının parçalandığı ve uzay zamanla bütünleştiği nokta. Sizin hikayeniz nerede başlıyor? Ortak nokta, kara deliğe girildiğinde zamanın ve ışığın normal anlamını yitirmesi. Her biri farklı bir gerçekliği sunuyor. Belki hepsi ayrı birer evrenin kapısı. Kim bilir, belki bir gün bu gizemli boşluğa ilk giren siz olacaksınız.